Kanka yarına video yok la, ne çekeceğiz lan?
Vallahi bilmiyorum kanka ya.
Şey yapalım mı? Onun adı ne?
Gerçekten çok zorlandı artık.
Valla herkes oğlum içerik çıkartamıyoruz lan. Valla bunaldık anasını satayım. Şey yapalım ya, bu yerel sohbette izleyici seviyor ya. Yerel sohbetten şey yapalım. VS isteği yapalım. VS çekelim anasını satayım. Ben de oda kartı da açık.
Olur.
He?
Tamam olur.
Yerel sohbeti yazalım kanka.
Abi ben yazayım o zaman. He.
Ya, yaz yaz yaz.
Ben yazayım VS gelen varsa diye.
Ama ben şey yapayım kanka, dur. Şu bot kıyafetlerini giyeyim. Kanka adam da direkt şey yapırsa VS'ye gelmeyebilir.
Tamam.
Tamam mı kanka? Şu bot kıyafetlerini giyeyim.
He. Ürker mi diyorsun?
He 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 he, ürker kanka. Böyle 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 görsün kanka.
<laughs>
Tamam mı? Sen yaz yerel sohbeti kanka.
Ben de böyle biraz ben de biraz paçoz giyinebileyim mi?
Yaz yaz yerel sohbeti yaz hadi. Yo sen düzgün giyin kanka. Sen yazıyorsun şimdi.
Ben düzgün mü giyeyim?
He, adam gelir sen de VS yapacaksın sansın.
Tamam ben takım elbise giyeyim.
Sen takım elbiseni giy kanka. He. Böyle damat gibi ha.
Tamam. <laughs>
Aynen. Karıya da takım elbise yakışmadı ama yapacak bir şey yok yani. <laughs> Hadi.
Yazdım kanka bir. <laughs> Yazdım kanka birazdan biri gelir.
Yaz yaz. Hadi yaz bakalım bekle. Oy.
Selamünaleyküm. VS var dediniz, geldik.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Maça papaz senle mi atıyoruz VS'yi?
Benim kanka.
Yok ben at kanka.
Yok Rohan.
Rohan mı?
Aha, ben at kanka.
He.
Ben at.
<laughs> Ya bir siktir git. Sen de niye VS atayım abi, zamanımı niye harcayayım? Ya ben de adam akıllı var VS var diye geldim ya.
Kanka. Kanka ben iyi oynarım. Sıkıntı yok. Sen gelecek misin VS'ye? Ben kurayım odayı.
Ya maça. Ya oğlum bu ne ya?
Abi kendine güvenenleri çağırdık zaten.
Kendine güvenen de böyle ciddi VS dediniz. Ben ondan geldim. Bak adama baksana.
Kanka ciddi VS ya. Ellerim ateş ediyor ya.
Abi.
Senin ne dikin? O bir Madara. Kanka Madara olacağım VS'de biraz sonra.
Boyundan büyük laflar ediyor bak bak sen.
<laughs> Kanka sen Madara olacaksın biraz sonra VS'de.
Hı hı.
Hadi hadi kur bakayım hadi. Hadi göstereyim sana ben.
Tamam ben arkadaşlık isteği gönderdim sana kanka. Bir kabul et.
Tamam kabul ettim, hadi bakalım.
Kabul et. Tamam. Tamam kanka, isminin hakkını verirsen.
Abi kendine güvenen şöyle gelsin.
<laughs> Hadi ben kırıyorum.
Geldik geldik, hadi bakalım.
Tamam hadi ben kırıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Adamımızı çektik arkadaşlar TDM'e. Yine kapak yapacağız. Yine paket edeceğiz insanı. Umarım keyifli bir maç geçer. Kanala abone olmayan arkadaşlar var. Arkadaşlar bakın. Bu maçı kanala abone olmayan arkadaşlar izleyemiyor. İşin esprisi arkadaşlar. Gönlünüzden geçiyorsa kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde like atabilirsiniz. Lütfen emeklerimizin karşılığını verin arkadaşlar. Böyle bot kıyafetleriyle adamı manyak edeceğim. Eren hazır mısın kanka?
Evet kanka.
Ciddi VS istedi değil mi bu?
First point!
Uy.
Target down!
Kanka sen geç bir yerde bekle Eren. O iş bende.
Hayır.
Reloading! Expired!
Onu da iyi mi kaydı ha? <laughs> Kanka ses vermedi, adamın kafasını karıştırma.
Kendine güvenen şöyle gelsin he.
Şimdi diyecek ki ses verdiniz, adamın kafasını karıştırdınız falan filan yapacak.
Tamam. Evet. Tamam iyi, geride bekliyorum kanka.
Oy, adam madar oldu lan. <laughs> Adam arkadaşlar isminin hakkını veriyor vallahi. Harbiden isminin hakkını veriyor. Harbiden madara yani.
<laughs>
Oy. Dur dur, bunu madar edeceğiz arkadaşlar. Oy 116 lan.
Oy.
Oğlum biz mi madar olacağız yoksa?
Bilmiyorum kanka.
Burada.
Expired!
Ay vuramadım.
Kanka madar olacaksın. Ben sana söyleyeyim.
Reloading! Cover me!
Destansı gösterişi madara. Oy! 3S vurdu lan.
Oy.
Ben bu farkı açarım abi. Benim adım Tatar Ramazan. Ben bu oyunu bozarım.
Benim adım Tatar Ramazan. Ben bu oyunu bozarım.
Berabere.
Oy! HS seslerini duydunuz mu arkadaşlar? Çın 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 yaptı. 3 tane HS yani. 3 tane HS çın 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 çın. 5 dakika 5 dakika kala da kıyafetlerimi değişeceğim. Ama bu arkadaş nerede?
No mercy! Reloading! Cover me!
Çocuk çok yer değiştiriyor ya. Ha canım yarım.
Normal değil mi?
Enemy down!
Ah.
Ah. Ah be güzel kardeşim. Yiğit namıyla alınırmış.
Target down!
Aa.
Ah.
Adam madar oldu. <laughs> Hayır.
Kill!
Aa.
Kendine çok güveniyordu kanka.
Aynen öyle kanka, yapacak bir şey yok. Ne oldum demeyeceğim, ne olacağım diyeceğim.
Ne ne ne.
Killing spree for the blue team!
10'a 5. Şaplaklıyoruz arkadaşlar yine her zamanki gibi. Oy! Lan oğlum üstten vurdu nasıl gitmedi? Dur dur bir saniye bir saniye bir saniye, bir saniye. Artık kıyafetler değişelim mi arkadaşlar? Adamı tamamen madara edelim mi? Hadi değiş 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 değiş. Bas bas. Ha, açıldı. Madara edeceğiz. Like atın arkadaşlar. Ücretsiz ya, beleş. Beleş. YouTube bedava yaptı arkadaşlar like'ı.
Marked a location.
Bir de şöyle oynayalım. Gel kankam. Hadi.
Enemy down!
Ay.
Ya. <laughs>
<laughs>
Reloading!
Kıyafetimi kötü gördü. VS'ye çağırdı. Oy 11-7. Sana fark atacağım madara. Seni madara edeceğim. Seni ele güne reklam edeceğim. <laughs>
Ne?
Expired!
Ya nasıl ya?
Vallahi nasıl ya? Nasıl ya? Allah Allah! <laughs> Canım yok. Kanka canım yok, gelme de bir iki dakika. Canım yok.
Dead!
Canım yok. Kanka gelme diyorum işte.
VS yedim be.
<laughs> Ay, sürüm atalım bir. Aa, atmıyor lan sürümü.
Enemy down! Reloading!
Adamımız uflamaya puflamaya başladı. Ben dedim madar edeceğim diye.
No mercy!
Ben madar ederim derken boş laf etmiyorum arkadaşlar.
Cover me!
Bozarım.
Reloading! Expired!
Kafan adamın <laughs> kafası yok. Güzel. İyisin iyisin. Bu değil de 6 fark ya, ben daha fazla atarım diye düşünüyordum ama çocuk da iyi yani. Boş değil.
Nice shot!
Ya canı bir be.
Hayır bir de abi ilk görüşte insanlara aşağılamaları var ya.
Yok be, bir değil canım ya. Aynen aynen, hemen kıyafete göre yargılamaları var ya. Yayılıyorum ya. Güzel güzel güzel. Diyor ya, ciddi vs var sandık diyor ya.
Killed!
3 ES. Adamın aklını alırım.
Kaçar mı diyorsun?
Bilmiyorum valla kaçar mı?
Enemy down!
Ah.
Bekler mi?
Bence bekler ya, bu kaçmaz gibime geliyor da.
Bence de. Farkası.
Ay yere yatmasaydım, yere yatmasaydım eğimim bozuldu orada.
The blue team is in the lead.
Yatacağım base'in önüne. Aç lan kapıyı. <laughs> Aç lan kapıyı.
Expired!
Hadi. 10 fark yapabiliriz. Bence yapabiliriz ya.
Cover me!
Canım bir vallahi hiç çıkmam ha. Bunun da canı yok. Benim de canım yok.
No mercy!
Ya bir canı var var ya.
Çok iyi.
Senin de bir canın vardı. Kaçtın. Can doldurdun geldin, bir cana var. Ne güzel ya.
Reloading!
Arkadaşlar bu adam beni vuracak gibi geliyor ha.
The blue team leads with 30 seconds left.
Vallahi <laughs> vuracak gibi geliyor dedim. Çünkü gelişi <laughs> vuracak gibiydi. Oha. Ulan biz 10 fark atamayacağız ama.
Oo.
Nice shot!
Son saniyede bir kill ya o alsın ya ben alayım ya. Burada. O aldı.
Blue team victory.
23-16 arkadaşlar. 23-16.
Kaybettik be.
Ya kanka.
Ama gene de güzel oynadı.
Ses. Madara sesini aç kapat bro. Sesin gelmiyor.
Sağlık.
Sesin geliyor.
Adama bot dedik. Adam şov yaptı bize. Sesim geliyor mu?
<laughs> Geliyor geliyor.
<laughs>
Eline emeğine sağlık.
Geliyor kral.
Eline sağlık.
Eyvallah, senin de eline sağlık. Kıyafet aldandın değil mi?
Vallahi
Kıyafet aldandın değil mi?
şov yaptın kral. Vallahi öyle oldu ya bir tık.
Eyvallah. Yo sen de iyi oynadın. Senin de eline emeğine sağlık.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim maç için.
Güzeldi.
Güzel VS'ydi ya.
Güzel VS'ydi. YouTube Rohan kanka.
Aynen.
Kanala abone olursan memnun olurum.
YouTube Rohan mı?
Aha, Rohan kanalı.
Tamamdır kral. Abone oldum şimdiden.
Eyvallah. Bunu YouTube'a atacağım, haberin olsun.
Eyvallah.
Tamamdır.
Tamam. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin.
Hadi siz de iyi günler, iyi oyunlar.
İyi günler.
Eyvallah.
Arkadaşlar destansı gösterişini diz çöktürdük. <laughs> Adam ilk başta geldi, çok iddialıydı ama sonunda bozduk. Yiğit namıyla anılırmış arkadaşlar. Adamın nicki Madara'ydı. Madara oldu. Biz de Madara ettik arkadaşlar. Umarım keyifli bir maç olmuştur. Eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için, bu tarz videoların sürekliliği için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde like atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.